Selamlar arkadaşlar. Bir şey bugün size Jarvan Jungle yapacağım abi. Durduk yere bu Jarvan nereden çıktı demeyin abi. Riot gene durmadı yerinde bir buff attı. Buff dediğin buff değil aslında. Jarvan tek atsın buff'ı. Bu buff'ın adı arkadaşlar. Jarvan Q hasar %140 ilave hasar veriyor. Yani Jarvan'la EQ attığı zaman adam yarı can falan kalacak zaten. Direkt öldüreceğiz. Zaten pasifi de bufflanmıştı ya. Jarvan arda arda iki kere buff almış oldu. Burada Jarvan AD kasın demiş. Yani şöyle yapabilirsiniz. Off tank girilebilir. Kararmalı falan build gidebilir. İsterseniz işte karabaltalı ölümün şeyli. Ya da o ne abi? Okey, adam redine ben giderim buradan ya, sorun yok. Adam redine uğrarım buradan. Dönerse adam redine gittik chat. Anlıyorum. Okey, anlıyorum. Seviyor ya. Bir de Counter Jungle oynamayı seviyor arkadaşlar. Bayılıyorlar yani. Rakip Red'den başlayalım. Red'i çalam. Red'den başlayacak. Ondan sonra kendi Blue'sundan koşacak. İzle bak şimdi. Hareketler hareketlere bak ya. Hareketlere hareketlere bak ya. Ward atıyor bir de. Bak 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 bak. Ward atıyor bir de. Ward atıyor. Almayayım diye ward atıyor ya. Bak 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 bak. Bak bak çakallara bak. Ward attın mı lan? Oğlum ne yapıyorsun? Çık lan çık. Ya sen ne salak adamsın ya. Ben bunu muteliyorum ya. <laughs> Muteliyorum bunu mala. <laughs> Mal. Koşup ölüyor, yardım istiyor. Kanka neredesin ya? Kanka adam red'i mi çaldı? Nerede alıyorum acaba? Neredesin ya? Öldük ya. Neredesin? Öldük ya. Gel yardıma gel ya. Ahri geliyor. Ahri'ye bir gidelim acı. Aa, Viego da geldi. Hop ben kaçar kardeş. Adios. Bak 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 tiplere bak. Ne oldu kanka? Aldın mı Red Buff'ı? Ha, ha, rahatlamışsın. İnşallah rahatlamışsındır kardeşim Red Buff'ı aldığın zaman ha. E şöyle şek ya. Adam Red'i almış. Direkt koşmuş Blue'yu kesip. Aynen. Counter Jungle yaptın şu anda kankam. Güzel. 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 Q'yu attık acı. Bir de Ahri'ye yürüyebiliriz aslında buradan ya. Scuttle'a smite koyacağız ama bir Ahri'ye yürüyelim. Ahri kardeşimize bir EQ flash atarız. EM 5 saniye varmış. Tamam, Ahri öldü. Ahri'cim kardeşim bay bay kuzum gidiyor oldu burası. Oo, flash attı. Ben de flash koyayım da ölsün kardeşimiz ya. Hadi bir tane vur kankam. Tamam hadi görüşürüz kankam. Kendine iyi bak, benim için üzülme. Bot lane hemen koşuyoruz buradan arkadaşlar. Scuttle'a smite koyduk. Bot lane'de free kill'i aldık. Geliyorum kanka oraya hemen. Ben geliyorum oraya. Bekle bekle. Sabret sabret oğlum. Sabret oğlum. Geliyorum sabret. Koşarak geliyorum. Koşarak geliyorum. 0-2 ha. Geldim kankam. Evet, yavaşlattığım için vuramadı. Orada Taric base atmış olabilir. Şimdi base attı Taric kankam. Oraya atsaydı önceden olurdu ama olsun. Bu ne? Bu ölebiliriz. Yenimizi açtı. Geldim kanka bu.
Okey, öldürdük bunu. Tamam. Adios amigos. Kardeşim çaldın galiba ormanı. Galiba ormanımı çaldı ya şu anda arkadaşlar. Jungle mangle kalmadı. Bir anda redimden başlayıp oyunu mahvolan bir Viego gördük. Benim ormanıma girmeyin arkadaşlar. Kural 1. Apophis'in ormanına hiçbir zaman girme abi. Elo fark etmez. Girersen bedeni ağır ödersin. Güzel. Bir de şöyle güzel yorum atarsın beni atar. Mutlu olurum bu arada. Şimdi mid lane'e tokatı koyduk. Mid lane'in flash'ı yok arkadaşlar. Red buff'ımız da var. Bence bir mid gank'i daha attık biz bence ya buraya. Oradan mid gank'ini 4 level atalım. Çünkü ben bu Ahri'ye gıcık oldum. Hemen koştu red korumaya. Bakalım bir daha red koruyabilecek mi acı? Ahri'cim geliyorum kardeşim. Vardın at oraya. Ama ben şu yandan geleceğim. Aynen. Yandan geleceğim ben direkt. Görüyor mu lan beni acaba? Görmüyor. Minyon ölürse tamam güzel. Öldü o ya. Tamam güzel. Viego gel sen de keselim kanka. Gel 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 oğlum. Gel oğlum neredesin? Gel hemen keselim seni de. Scuttle almış kardeşimiz. Benim ormanda mı acaba çocuk? Bakalım bir şöyle. Neredesin lan? Ben ormana girdim lan ha. Sen seversin ya Counter Jungle değil mi? Girmemiş. Allah Allah. Bizim bot değil mi? Fena dayak yiyor ya. Oo, çok kötü. Bot değil ağır dayak yiyor arkadaşlar. Bot oynamamız gerekiyor. Dayak yani böyle bir dayak yeme şekli yok. Az önce dive yediler, şimdi bir daha öldüler. Sürekli ölüyorlar. Bota gank atmam lazım benim. Şuraya dönelim. Kuşumuzu alıp base'imizi atıp bota koşalım direkt. Para lazım çünkü. Bu Adem çok arttı bu arada arkadaşlar. Base'den sonra hasar çok fazla artacak. Güzel. Tarik'te shutdown var. Okey. Ahri'cimiz 0-2. Güzel. Ryze'ımız fed oldu. Botta kulede plate kalmamış. Oğlum ne yapıyorsunuz siz botta? Bu ne? Oynayışa bak. Swain ne yapıyorsun? Oğlum Swain oynayışa bakar mısın? Rezillik. Nasıl platsınız lan? Bu plat goldlar ne kadar kötü. Oh yeah bro. Redime gideceğim direkt buradan. Bota gank atacağız. Lego topta. Kesemedi güzel. Ben base'deyim hacı. Oğlum bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Amaç ne? Sadece koşup ölüyor la çocuk. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısınız? Kendine gel lan. Sadece ölüyor ve dive yiyecek bu çocuk tekrar şimdi. Tarık dive'lar onu, hasar yemiyor çünkü. Şaka gibi oyun ya. Bu ne yapıyor ya bu? Bunun amacı ne acaba? Ne yapıyorsun kardeş? Red up gank atmam lazım ya. Ama normalde atabiliriz ya. Geliyorum. Çok kötü bot lane'den oyun openlanacak arkadaşlar. Tarık kasarsa inanılmaz kötü olacak ya. Geldim ya buraya.
Tamam, bu da olur. Bu da olur kanka. Bu da olur. Bunu keseriz. Shutdown veriyor. Vur kanka, vur kanka. Aynen. Tamam, güzelsin. Güzelsin. Kai'Sa'ya gitti kill. Okey. Scuttle'a smite koyduk. Aldık. Red'e geçtik oradan. Yani Taric biraz güçlü. Biraz güçlüden daha da güçlü hatta. Smite saymadı galiba ya. Aldık. Red'i alalım. 6 olmam lazım. Red Blue yapacağız. Bota full gank açacağız arkadaşlar. Burada yapacağımız tek şey bota gank. Çünkü Swain çok troll. Blue'mu almam lazım. Manam yok. 6 olacağız Blue alınca. Topa gank atmam ya. Topa gank, yani bu adamı gank atmak bize bir şey kazandırmaz. Bot lane oynamazsak oyun bitecek bot lane'den ama. Viego mid'e gidiyor şu anda. Red buff'ını almamış. Ben Blue'dan red'ine gideyim de 6 level'im keseyim onu ben bir. Counter jungle seven kardeşimi keseyim. 6 olacağız buraya alınca. Red'ine gidip adamı da kestik mi abi GG'yi. Oyun bitecek onun için. Kardeşim seviyor Counter Jungle ya. Aa, öldü onlar. Onlar öldü. Onlar öldü acı. Bu da olur kanka. Bunu görebiliyor mu? Vardı var. Vardı var, görebiliyor. Burada durduk kanka. Buraya geldi buradan o. Bu ne abi? Kafamızı ignite bir şeyler yedik. Ahri ne gıcıksın oğlum sen ya. Çok vurdu. Buraya yardım lazım. Rize kardeş gel buraya. Rize kardeş. Kanka sen bir bayıldın sanki ya. Sen bir bayıldın ya. <laughs> Biraz yardım etsene. <laughs> Sen bir bayıldın sanki kardeşim ya. Ha? Şş, bir bayıldın gibi ya. Aldın mı kardeşim dedin ha? Al sana Counter Jungle. Seversin sen Counter Jungle'ı. Buradan bir Herald çaktık arkadaşlar. Yoksa bot lane'den oyun bitecek Herald alırsa adamlar. Maalesef Herald sıkıntısı yaşıyoruz yani. Kardeşim iyi bir oyuncuya benziyor ama bilmediği bir şey var. Counter Jungle yaparsan bedelini ağır ödersin kanka. Ben de yaparım aynı şekilde. Ben daha iyi yaparım hatta. Buraya da aldık. Tık tık. Güzel. Mid'i açabiliriz ya bunu direkt. Mid'den oyunu pulllayalım. Ryze keser bence adamları. Aldık. Bir orman dönelim. Draktharr'ımız bitti. Koşma falan da kazanırız Draktharr sayesinde. Swain çok trollüyor ya botu. Fena trollüyor. Arkada uzak durup oynasa. Çık abi, çık çık çık. Taric ne biçim koşuyor lan öyle. Güzelsiniz güzelsiniz. Hiç ölmeden oynayın oraya abi. Hiç ölme. Scuttle'ı aldık bence. Biz bir gittik. O ne abi? Zorlamayın ya. Gerek yok hacı. Ben base'imi attım. Buradan mid'e gittim. Herald'ı açtım. Oyun bitti arkadaşlar. GGVP. Draktharr alacağım. Kılıç alacağım. Bir Vision atalım bir tane daha. E yokmuş. Okey. Şu an vurdum, herkes bayılacak abi. Bu ne abi? Bota yürümem lazım bunu açıp. Bunu açıp bota yürümem lazım. Daha bir bot lane çünkü. Geleceği gördük. Apophis, geleceği gören Apophis varmış burada. Kaysa at oğlum ultini oraya. At ultini oraya. Oğlum ultini atsana oraya yavrum benim.
Taric fena ya. Taric çok fena. Buradaki wave'i alacağız arkadaşlar. Çünkü wave ölecek zaten burada. Oha ne vurdum lan öyle. Q buff OP. Dönmese kaysa keserdik. Ejderha alabiliriz. Ejderha güzel gözüküyor şu an. Gayet güzel bir ejderha var burada. Viego gelirse ölürüz bu arada. Şu an Viego devamlı hasar bakımından iyi durumda arkadaşlar. Biz de burst anlık hasardayız. Ama anlık hasarımız daha da artınca o Q'nun hasarını göreceksiniz. Şu anda 210 vuruyor fazla. Tamam, Ejder'i de çektim. Free Ejder arkadaşlar, hayırlı olsun. Tamam. Güzel. Ahri 0-2 0-2. Mid jungle'da şey yaptık. Bot lane devam edeceğiz. Ultimiz var. Bota gitmem lazım. Yine geliyor bizimkiler. Abi bıktım ya. Şu adamlara gank atmaktan ciğerim soldu vallahi. Vallahi ciğerim soldu ya. 2 vs 1 mi atıyor Taric cidden ya? Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. En azından bot farm alabiliriz burada. Üf, Q ne vuruyor lan öyle. Full orman dönmemiz lazım. Çok geç kaldık ormanda. Ryze deldi mi adamları? Güzel. Zaten bu kadar gank'e Ryze bitirir. Mid kuleyi de aldık. İnanılmaz para kastı Ryze. Jungle Duck mı ne diyor? Galiba. Bir de aldık. Taric tek başına 2 vs 1 atıyor. Gelmesem Swain'i de keserdi bu arada arkadaşlar. Taric bozuk. Vurdurursanız keser. İtemi de bitirmiş. 5 kill'i var. Yuh be. Ama sen Taric oynuyorsun. Kendine gel ya. Salih çağır deniyor. <laughs> Salih baba. Red'e var mı ya? Red'imiz 8 saniye. Şurada alıp Red'e gittik. Ben şu an her şeye tek atarım ya. Çok güçlüyüm. Red alıp mid'e ulti basabiliriz. Devam etmez galiba. Buradan bota yürüyor çocuk. Nasıl smite atsam ya? Direkt ulti atmam lazım. Sonra EQ atmam lazım. Adam West'e diyor Viego mid'e diyor. Red'imden başlayıp orman dönemedi oyun boyu. Oyun bitti. Oyun bitti. Öyle bir şey yok hacı. Oyun bitti. Jungle mid yok. Jungle mid'siz oynar şu anda. Oyun bitti. Onun ironiyi nasıl anlayayım? Sen de arkadaş değiliz ki. İroniyi nasıl anlayabilirim? İroniyi nasıl anlayacağım? Ya bu ne gözünü seveyim ya. Kanka sen tek başına bütün map'i kes ya Taric. Taric görüyor musunuz Taric arkadaşlar? Ha? Görüyorsunuz değil mi şu anda? Ha? Bu ne abi? Öleceğim bugün. <laughs> Çara bak. Oy! Çok iyi oldu orası. Güzel. Top anamıza sövdü top ama neyse gank atalım. Anamıza kör desek oyunda yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gank atacağız yani. AD Trundle oynuyor. Kanka ben sana bak şöyle bir EQ bir koydum tek yedin kanka, gördün mü? Tek tek yedin. Direkt tek abi. EQ GG, kendine iyi bak kardeşim. Çok ağır ezik ya adamları. Adamlar var ya map'ten silindi arkadaşlar.
Bak Q atıyorum. Wave'e attım hasara bak. <laughs> Bir itemim var 380 vuruyor minyona. Allah'ım saçmalığa bak ya. Topta da oynar bu arada abi. Q atıyorsun bütün wave'i temizliyor. 3000 gold var, base atmamız lazım. Güzel. Buralarda kesik acı. Adam red'i de var ha burada. Ne yapıyorsun lan? Oy nereye lan Salih? Nereye oğlum? Aa, ama Trundle hemen geliyorsun kanka ya. Hemen geliyorsun ya. Hemen geliyorsun ya. Allah öldük. Onu atsam çıkardım ya. Ahri de geldi. Oğlum bir gelmeyin lan. Bir gelmeyin lan bir. İtem almamız lazım arkadaşlar. Hasarımız yetmedi. İtem almamız lazım burada. Güzel. İtem alsak iyiydi. Hasarımız yetmedi arkadaşlar. İtem alsam teklerdim. 3000 gold'la base atmazsanız olacaklar. Aha gördüğünüz gibi böyle ölürsünüz. Adamlara kafadan 1300 gold para vermişiz. 1200. 1200 artı 300 600 1800 gold vermişiz. Oy yarasın koçlarıma. 1800 gold'a döner bunlar oyuna. Ama zor. Ben bir R düz vuruş atacağım yetecek. EQ bile gelir. Ama Q'm değsin ya. Q değerse Q, EQ, R şu an her şey tek atar arkadaşlar. %26 zırh azaltıyor. Bayağı iyi yani şu anda. Çok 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 iyi. Bence şuradan bir kurt yaptık. Scuttle'ı gittik. Kurt Scuttle gayet iyi bir bence bizim için şey olur. Şöyle gidelim abi. Ne güzel vuruyorsun ya sen. Abi Riot böyle böyle bir bufflar atıyor ki hani eğlen eğlen diyor ya. Eğlen kardeş diyor. Güzel, bunu da aldık. Trundle koşuyordu arkamdan, kıtlamaya geliyordu. Trundle ben kıtlamaya gidiyorum arkadaşlar. Burada Trundle'dan o Trundle'ı kıtlayalım kanka. Yomluya bastım geliyorum Trundle. Kıtlamaya geliyorum kanka. Vur duvara çocuğu. Trundle kanka Allah'a emanetsin. Kendine iyi bak. Galiba bayıldın. Galiba bayılttık seni kardeş. Ne oluyor lan orada? Ne biçim fight dönüyor? Ama burada midde bir fight çıkacak abi. Adamlar mid'e yürüyor. Ben de mid'e yürüyorum. Katılı es geçtik. Sorun değil. Mid'e gelecekler. Sağdan geldim şöyle sağdan buradan adamlara EQ ulti attım. ARS'tan geldi oradan. Gelmemiş. Ahri'ye direkt ultiyi koyduk arkadaşlar. Ryze EQ attı. Ahri bayıldı. Hayırlı olsun. Draktharr olunca kule vurmuyor mu lan? Anlıyorum kanka. Yoğumuya basıp koşuyorum kanka burada. Yanla yanla yanla. Zınk demedi. Güzel. Ulti bastı. Okey. Sinirliyiz, sinirliyiz, sinirliyiz. Hop. Yat oğlum aşağı. Buna bir vuralım şöyle. Al oğlum ağzına. Yat oğlum. Tertemiz. Tertemiz. Kafasına kafasına vurduk. Çenelerine vurduk abi adamların. Orman var mı burada? Yoktur. Topa gidelim. Böyle döndü. Ejderha, alev ejderi. Bir dakika. Ejderha var. Alev ejderini alırsak Adem artar arkadaşlar. Adem artar ve ne alıyoruz şimdi? Bence seyirden garezini alalım ya. Direkt zırh deşme candır abi oyunda. Bir de normalde 150 kırıyoruz. Bayağı vururuz. Bayağı vururuz.
İyi, Ryze'ımız da iyi vuruyor. Güzel, Ryze güzel vuruyor. Nereye atladık oğlum ya? Her yere atladık. Şuraya gidelim, EQ atalım. Niye iş yapıyorsak? Base atsak item bitti anlatmamız lazım. 2500 gold diyor. Okey. 1600 var. Bittiği zaman base atarız. Zaten orman dönünce bitecek büyük ihtimalle. Öyle gözüküyor. Trade'im 15. Kaç gold lazım? 500. Okey. 500 gold kasarız. Scuttle alsak iyiydi. O Scuttle'ı bıraktık, adam aldı. Güzel. Güzel. Çektik arkaya doğru şöyle. Bir Q atsam bunlar ölür bence arkadaşlar. 500 vuruyor Q ya. Oğlum saçmalık ya. Saçmalık yani. 2 item, 2 item, 2 2. Daha 3. item girmedi daha piyasaya. 2 temiz arkadaşlar. 3. item koysak neler olur? Aha dur. Aha geliyorum. Geliyorum geliyorum Lucian. Lucian geliyorum kanka. Lucian geliyorum. Geronimo! Boom! Kanka bayıldın galiba. Çok iyi girmedim ya chat. Ha? Gelişi görüyor musun ama? Selamun aleyküm. Yoğun basıp koşuyoruz. Geride alan bir narımız var. Smite koyup çaldık arkadaşlar. Bir Q daha yedik. Ellemeyelim, adam o kadar vurmuş. Abartma gerek yok. Şöyle arkaya gidelim. Şuraya Q'muzu atalım. Tek atıyor abi her şeyi. Char her şeye tek atıyor arkadaşlar. Nefes alan oyundaki her şeye tek atıyoruz şu anda. Öf ne vuruyor lan öyle. İkisini yana çok rahat kesiyorum. Şöyle Q'mu attım. Base'imi koydum. Evet. 3 item olduk. Full itemde Q damage'ı merak ediyorum. Şu an 500 vuruyor. 500. Kai'Sa keser onu artık ya. Taric ne bozuksun oğlum lan. Kai'Sa kesiyor abi birebir de herif. Vallahi kesiyor da ha. Kesiyordu chat. 300 AD'miz var. Q'muz 550 vuruyor. 300 AD'de Allah. Damage'a bak. Damage'a bak. Çok iyi ya. Rakip red buff çıkacak yavaştan. Trundle'la kapışsam mı ya? 3 temiz tek atarız ya. Trundle ultisi armor alıyor ama biz de armor kırıyoruz. Nasıl olacak acaba o iş? Oy ha, vision var filan. Sen yapıyorsun bir spor ya. Viego mu attı acaba ormanda girmeyeyim diye. Viego neredesin yavrum? Bir şey konuşacağım gel. Kimse yok burada. Okey, şuraya bir Q atalım. Wave alalım. Kaç vuruyoruz vuruşumuz? 379. Q bayağı fazla vuruyor ya. Bakar mısın abi? Wave'e tek atıyor. Q direkt wave'e tek atıyor abi. Tamam. Güzel. Ne oluyor burada? Ahri var. Ahri! Ahri geliyorum lan. Oy! Ne oldu lan Ahri? Çarpmıyordun az önce beni burada. Attın mı kalbini kardeş ha? Güzel. Tek attık çocuğa. Demiş çok iyi ya. Sömürümle var ya, jungle'a direkt kulleniyorum acı. Bir canım olsa jungle'a direkt kule yapalım abi. İki kamp kesip. Güzel. Onu kaçırmasak iyiydi. E atınca da bu arada adamı yavaşlatıyor arkadaşlar. Red buff çıktı. Red buff çıktı. Bir şeyler yapıp deniyor rakip takım. Ama aha klavyem bozuldu. Ha tam düzeldi. Klavyem sorun var ya. Hava çalışmadı bir anda. Evet, Lucian kardeşim mid farm'a dönersin sen oradan. Ben de sana dönerim kanka. Böyle döndük sana.
Geçmiş olsun kankam. Kendine iyi bak, benim için üzülme. Onun ultisi yok Ahri'nin, az önce atmıştı. Güzel. Direkt tek attık çocuğu arkadaşlar. Adam hiçbir şekilde kaçamıyor bizden. Güzel. Şey alsak aslında daha iyi tek atardık ama ultim var şu anda ya. Ahri bir korktu burada. Ahri'ye bir burada bir verdim korkuyor arkadaşlar. Bir tırstı hafif. Ha beni görmüyor. Kötü attı. <laughs> Ya niye doluyor lan? Red Buff'tan doluyor. Neredesin Ahri? Hadi oğlum. Ve bir yere git. Oo, ultiden önce flash attı herif ya. Erken attı flash'ı. Biraz bekleyip atsaydım keşke. Okey. Okey, okey, okey. Bence aksiyon akımı geldi ya buraya. Aksiyon akımı maçı diye hissediyorum ben bence burada. Şöyle aksiyon akımı aldık arkadaşlar. Bol bol ulti atmak istiyorum oyunda. Bol bol ulti atmak istiyorum. EQ ulti tek, EQ ulti tek. Ultisi zor tek atıyoruz çünkü. Ulti tamlayıcı damage vurdu. %180 bu arada ultinin bak. %180. %140 Q, %180 R yani AD kasmış araya. Başka bir şey yapma. Öyle diyeyim. Selamünaleyküm kardeş, hayırdır? Buradan bir çıkayım. Trundle R attı. Bir şeyler yaptı. Gıcık gıcık bir şeyler yaptı Trundle. Aa, yürüyemiyorum. Bir şey ne yedim ben yürüyemiyorum lan? Bir şeyler yedim yürüyemiyorum. Botum yoktu yürüyemiyor olabilirim belki. O da şu BBQ attık. Alamadık. Ultim 10 saniye. Okey. Bir şekilde yaparız buraya. Okey, onu kapattık ya. O kaçamaz. Tam tek yedi. Ryze'da kestik bence. Ryze diyorum şey. Oy. Abi bu bile tek yiyor lan. Bu bile tek yiyor. Ultim var. Şu an birinin kafasına ulti atabilirim. Poppy ne yapıyor koşturuyor arkada. Birinin kafasına bir ulti atmak istiyorum ya. Bitti mi lan oyun? Oyun oğlum çok hızlı bitirdik ya. Çok fediz çünkü. Lucian doğuyor. Lucian'a bir ulti atabiliriz. Vuralım şuna. Ama kötü oldu. Niye öyle bir şey oldu? Oy! <laughs> Çok iyiydi ya. Herifleri base'e sildik arkadaşlar. Herifleri base'e sildik ya. Ölmez. Aha Ryze, aha öldü, tamam güzel. Güzel. Herifleri base'e sildik abi. Can farkı GG artı mid diyor. Biz böyleyiz kardeş. Biz de böyle. Biz de böyle. Şu an damage'a bakıyoruz arkadaşlar. Ulti 811 vuruyor. Q 628. Ulti Q'ya bastığımız zaman <laughs> sadece düz vuruş bile atmadan 1400 vuruyoruz abi. Şaka gibi damage ya. Ulan var ya bir buff atıyor Nito. Oyun dengesi mi bozuyorsun kanka? Şuna bak. Çok iyi değil mi ya? Nito! Bufflama oğlum yeter. Her şeyi buffladın. Oyunun her şeyini bozdunuz lan, yeter lan. <gasps> Yeter lan. Geliyorum. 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 Selamun aleyküm kanka. Zınk bayıl oğlum. Tek attık çocuğa. Zınk sen de bayıl oğlum. Zınk bayıl oğlum.
Güzel vuruyor ha Ignite falan. Sen biliyorsun ha bu oyunu. Turunde kardeş, Turunde. Ejderi aldık. Bir ejderi aldık arkadaşlar. Belki 4'e gider. Havacıva ejderi. 3-5 3-5 iş yapar ya. İki tane attım aynı anda, gördünüz mü? <laughs> Saçmalığa bak. Üstte iki tane aim var. Bir tane daha attım. E'nin üstüne bir daha atıyorum. Bak diğer E duruyor, bu da duruyor. İki tane E. <laughs> Bekleme sesin gücü ya. Her şey kes. Tamam. Level geldi. Bir base attık mı ya? Oyun biter mi burada? Dur, oyunu bitirmeyiz ya. Ryze bitirmez oyunu. Bir base atarız. Ne alırız abi base'de? O zaman bence bir tahsillerde de şunu alalım. Umbra. Umbra'nın şey parası az. Umbra alalım abi. Kaç kot Umbra? Umbra için kaç lazım? 208. Tamam. Golemleri alamıyorum. Bir şey almam lazım. Şuradan gelen wave'i alırsak Umbra bitiyor arkadaşlar. Umbra için kaç lazım? 170. Şu wave'i. O ne? Oraya ward atmışlar. Oğlum adamlar hayatsız ya. Vallahi hayatsız bunlar. Umbram da bitti. Tamam. Full item aldık diyelim abi. Umbra yerine bir şey de almak lazım ama ben ucuz için Umbra alacağım. Çünkü maç bitti. Bir de baron yaptık daha burada. Ben tanklamam onu. Onu ben tanklamam. Onu ben tanklamam kardeş. Şurayı da alabilir miyim? Brahmin red'i var. Brahmin. O baronu ben tanklamak istemiyorum. Ama bir dakika. Viego. Viego! Öldün oğlum. Kim o Viego'nun bir de bak. Oha. Allah öldü öldü. Lan kaç. Tarık çok can bastı. Tarık'ın armoru çok fazla. Tamam, canlar az, canlar az. Dur, geri döndüm şimdi. Geri döndüm. Biz de böyle kardeş. Biz kavgadan kaçar geri gireriz kavgaya. Geldim geldim geldim. Tarık! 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 Zınk! Ölür o. <laughs> 687. Güzel. Baron almıyoruz mu ya? Oyun bitti ya. Lucian nerede? Luci! Luci oğlum. Bırakma. Salma kendini Luci. Luci belirttikten sonra Luci bütün dengesi bozuldu abi. Adam gelmiyor. Nerede Luci? Luci! Allah be. Flash at. Oğlum şu flashlarınızı atmayın artık ya. Şimdi bota alsam 135 oldu. 157. Yani şu flashlarınızı atmayın artık ya. Üç değil ya. Vallahi değil. Güzel asistimi aldım. Aa, pot almamışız. Pot alsak 732 1070. Oha. Oyun uzasın, baron alayım. Oyun uzasın, baron alayım. Bekle, hayır hayır. Hayır. Ah, 1800 falan vuracaktım baronla arkadaşlar. 1800 vuracaktı ya. Baron alsam 1800. Sadece Q R yani. Hani EQ alsak, R düz vuruş alsak 2.5K falan vuruyorduk. Jarvan AD OP. Damage'ı görüyorsunuz zaten. Fena vuruyor. Ama rakibe böyle Taric Marik aldılar ama Trundle üzüyor. Çünkü Trundle R atıyor. Armor çekiyor. Bayağı bu da hayvan gibi. Tank çok tek atamadık yani. Bu da dash atıp kaçıyor. Bu da dash atıp kaçıyor. Bir tek Viego vardı. O da zaten yüzümüze gözükmedi. Çok böyle güzel tekler atamadı ama güzeldi bence. Jarvan AD kasılıyor artık. Çıkıyorum. Deniyorum. Atmayın kanalım. Bay bay.